Arkadaşlar hoş geldiniz. ASİMSEN Merkez Yürütme Kurulu ve şubelerimiz adına hepinizi selamlıyorum. Açıklamamıza başlamadan önce ülkemizin bir köşesinde orman varlığımız yangınlarla yok olurken diğer tarafında seller şehirleri teslim alıyor. Doğa kendisine vermeye çalıştığımız zarara karşı koyuyor ve görüldüğü üzere bu bizim hiçbir zaman kazanamayacağımız bir savaş. Bu durdurulamayan afetler ülkemiz ve tüm dünyanın çevre ve imar politikalarının değiştirilmesi gerektiğini de ortaya koyuyor. Bu vesileyle afetlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dilerken zarar gören, yüreği yanan tüm yurttaşlarımıza da sabır ve metanet diliyorum. Evet arkadaşlar, yoğun katılım nedeniyle değerli basın emekçilerimize, buraya gelerek basın açıklamamızı takip eden Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu yöneticisi paydaşlarımıza ve üyelerimize teşekkür ediyor. Kabul edilemez diyerek açıklamamıza başlıyorum. Bildiğiniz gibi Kamu İşveren Heyeti dün toplu sözleşme görüşmelerine dair hükümetin teklifini açıkladı. 2022 yılı için %5 artı 6 ve enflasyon farkı, 2023 yılı için ise %6 artı 6 ve enflasyon farkı olarak önerilen maaş artış oranlarını tek kelimeyle değerlendirmemiz gerekirse kabul edilemez diyebiliriz. Teklifi açıklayan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, hükümetin 3600 ek gösterge ve sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi hususlarındaki tavrını önümüzdeki 2 yılı kapsayan toplu sözleşme süresi içinde çözülmesi için görüşmeye açığız diyerek belirsiz bir zamana yaymış, sanki Cumhurbaşkanı tarafından yıllar önce meydanlarda söz verilmemiş, bunları hemen gerçekleştirmek için tek yetkili kendileri değilmiş gibi geçiştirme niyetinde olduklarını belli etmiştir. Bunların yanında yine kamu işveren heyetince yardımcı hizmetler sınıfında görevli kamu emekçilerinin mağduriyetlerinin giderilmesi, kadın çalışanların özgün sorunları, bayram ikramiyesi ve EYT mağdurlarına çözüm üretilmesi gibi tüm iş kollarını ilgilendiren birçok hususun görmezden gelinerek çözümlerine dair hiçbir açıklama gelmemiş olması ise manidardır. Hükümetin bu derece beklentilerden ve ülke gerçeğinden uzak, yetersiz teklifine karşı toplu sözleşme için ortak metin hazırlayan Memur Sen ve Türk Kamu Sen heyetlerinin kapalı kapılar arkasında yaptığı görüşmeler ve verilen ılımlı mesajlar ise tarafımızda şaşkınlık yarattı diyemeyeceğiz. Zira daha önce imzalanan ve kamu emekçilerini adeta yoksulluğa mahkum eden 5 toplu sözleşme metninin altında da Memur Sen ve bağlısı sendikaların imzası vardır.
Savunma ve güvenlik emekçilerinin kurum kültürü ve sorunlarından bir haber Memur Sen bağlısı Büro Memur Sen'in zaten hayal kırıklığı yaratmış, hatta nöbet ücreti adı altında fazla çalışmayı meşrulaştıracak teklifleri ortadayken, savunma ve güvenlik emekçilerinin de mali iyileştirmeden çok daha fazlasını beklediği toplu sözleşmede iş kolu görüşmelerine de umut bağlamaması gerektiği apaçıktır. Bu konuyu biraz açmam gerekirse, kurum kültürü ve bürokrasisini tanımayan Büro Memur Sen'in toplu sözleşme teklifinde MSB emekçilerinin haftada 40 saatten fazla tutacağı nöbetler için fazla çalışma ücreti istenmektedir. Teklif iki bölümden oluşmakta ve ilk maddesinde nöbet tutan personel için nöbet başına 90 TL ücret ödenmesi öngörülmektedir. Ki teklifin bu kısmını biz de destekliyoruz. Ancak ikinci madde olarak da haftada 40 saatten fazla olacak nöbetler için fazla çalışma ücreti istenmektedir. Ve asıl tehlike buradadır. Teklifin bu haliyle kabul edilmesi durumunda MSB ve bağlısı iş yerlerinde görevli tüm sivil kamu emekçilerinin parasını alıyorsunuz diyerek nöbet hizmetlerine dahil edilmesi, 60-70 saatleri bulacak fazla çalışmaya mahkum edileceği kurum bürokrasisini tanıyan herkesin ortak fikridir sanırım. Esas olan her ne ad altında olursa olsun fazla çalışmanın engellenmesidir. Her şeyini bildiğini iddia eden sözde etkili yetkili kurum sendikalarının da gelen tehlikeyi görmemiş olmasını kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Sosyal tarafların hak ve yükümlülüklerini karşılıklı olmadığı, emekçinin pazarlık sürecinde elinde olması gereken yegane güç olan grev hakkının yok sayıldığı 4688 sayılı yasa bu haliyle çözüm üretmekten çok sorun üretmeye devam etmektedir. İvedi olarak ILO normları ve uluslararası sendikal ilkelere uygun savunma ve güvenlik emekçilerinin de yeni bir iş kolu olarak tanımlandığı grevli toplu sözleşme yasasına ihtiyaç vardır. Müteahhitler ve düzensiz göçmenler için gereken kaynağı ne pahasına olursa olsun bulan kamu otoritesi, kamu emekçilerini yoksulluktan kurtaracak kaynağı da istediğinde bulmaktan zorlanmayacaktır diye düşünüyoruz. Düzensiz göçmen demişken burada bir parantez açsam iyi olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Vicdanlarımızı kör etmeyelim, böyle ırkçılık tuzağına da düşmüş olmayalım. Göçmen sorunu aslında tamamen nasıl yönetildiği, daha doğrusu niye yönetilmediği sorunu gibi geliyor. Bir parantez açmak istedim. Konumuza dönersek.
İktidar tarafından ekonomik başarı hikayeleri anlatılıyor. Kendi ifadeleriyle ülkemiz zenginleşiyor ise kamu emekçileri de bu zenginleşmeden payını daha fazla gecikmeden almalıdır. En düşük devlet memuru maaşı 6750 TL olmalı. Yüzdelik zamlar reel enflasyon rakamlarının 3 puan üzerinde belirlenmeli. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalı. Savunma ve güvenlik emekçilerine fiili hizmet tazminatı yani yıpranma hakkı verilmeli ve üniformalı personelin faydalandığı zam ve tazminatlardan faydalanmaları sağlanmalıdır. Bu vesileyle konfederasyonlar başta olmak üzere tüm emekçi kesimlere sesleniyoruz. Gün mazeret üretme günü değildir. Gün emekçilerin birlikte mücadele etme günü, ortak tutum alma günü, taleplerini meydanlarda omuz omuza haykırma, üretimden gelen gücünü hatırlatma günüdür. ASİMSEN, hükümetin kamu emekçilerini yoksulluğa mahkum edecek teklifine karşı emek örgütlerinin dayanışma çağrılarını yanıtsız bırakmayacak ve tüm örgütlülüğüyle destek olacaktır. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.